Arkadaşlar Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Arkadaşlar şimdi kışın koyuna niye iyi bakmalıyız? Ee, şimdi koyun önce sırtını açar. Sırtında yağını yer. Sonra ee, kuyruğunu yer. Kuyruktan sonra döşünün yağını yer. Döşünün yağını ye, yedi miydi koyun? O koyun toparlanması çok uzun bir zaman alır. Yani bu ee, son noktadır. Koyun döşünün yağını yerse o koyun son noktasına gelmiştir. Büyük sıkıntı yaratır. Onun için kışın koyuna özellikle yani kışın ee, kış aylarında koyun içeri girince koyuna iyi bakmak gerekiyor. Döşünü yağ, yağını yedi miydi koyun karnındaki kuzuyu beslemesi mümkün değil. Ee, kuzlasa dahi kuzuyu doyurması da mümkün değil. Çünkü ölümle karşı karşıyadır. Koyun döşünü yağını yedi miydi ee, ölümle karşı karşıya gelir. Çünkü son noktadır. Onun için mümkün olduğu kadar koyunun koyun kuyruğunu yemeye başladı, başladı mıydı? Yani kuyruk noktası bit, bitmek üzereyken şeye başlar. Ee, döşünü yağını yemeye başlar. Ona çok dikkat etmek gerekiyor. Koyun döşünü yağını yiyen koyun kolay kolay hallanmaz. İyi olmaz o koyun. Kuzu da doyurmaz. Çok ee, masrafı da maliyette yükselir. Çünkü kuzudan kuzudan telef eder. İlaç, innesi, ilacı derken bayağı maliyetli olur. Yani yemden kaçayım derken ee, koyun döşünü yağını yedi miydi? Bir de böyle koyun dağlarda barınma, barınmıyor. Barınmayınca koyunu dağda halen daha idare eder, idare eder. Koyunu idare ediyor deyip aldandı mıydım? O zaman da koyun döşünü yağını yer. Koyun dökülür. Koyun döküldüğü anda toparlanması mümkün değil.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olalım. Desteklerinizi bekliyoruz. Yorum yapan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlara hoş geldin diyoruz. Sağ olsunlar. Arkadaşlar, video kısa kesiliyor. Kendi kendine telefon kesiyor. Onun için telefon kesmeden ben kapatayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beğeni, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Koyun ee, arpanı, arpanı yerine duruyor böyle. Çok süper yiyor arpayı. Gördüğünüz gibi koyun böyle arpanın yerinde dene buluyor. Samanını da yiyor. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Tekrar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.